yüz on ikinci Mektûb. Bu mektup Şeyh Abdülcelil Tehaniseri'ye yazılmıştır. Birinci vazifemiz ehli sünnet vel cemaat itikadını elde etmek olduğu bildirilmektedir. Hak Teâlâ zarar ziyan içinde olan bizleri doğru oldukları müjdelenmiş olan ehli sünnet vel cemaat alimlerinin bildirdikleri itikada kavuştursun. Beğendiği işleri yapmakla şereflendirsin. Bu iyi işleri yapmaktan hasıl olan halleri de ihsan buyursun. Kendi mukaddes makamına çeksin. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Çünkü bu kurtuluş fırkasının itikadı olmadan hasıl olan haller, vecdler, istidraçtan başka bir şey değildir. İnsanı haraplığa, felakete sürüklerler. Bu kurtuluş fırkasına uymak nimetine kavuştuktan sonra her ne verirlerse seviniriz, şükrederiz, razı oluruz. Tasavvuf büyüklerinden birkaçı kaddesallahu teala esrarehum kendilerini hal ve sekr kapladığı zaman doğru yolun alimlerinin bildirdiklerine uymayan bilgiler, marifetler söylemişler ise de keşf yoluyla anladıklarını bildirmişlerdir. Bunun için suçlu sayılmazlar. Kıyamette bunlar için sorguya çekilmemeleri umulur. Bunlar içtihadında yanılan müçtehitler gibidirler. Onlar gibi bunların yanılmalarına da bir sevap verilir. Böyle birbirlerine uymayan bilgilerde hep ehli sünnet alimlerinin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn bildirdikleri doğrudur. Çünkü bunların bilgileri peygamberlik kaynağından alınmıştır. Ala sahibi esselatu vesselamu ve tahiyye. Bu bilgiler kesinlikle doğru olan vahiy ile bildirilmiştir. Tasavvuf büyüklerinin marifetleri ise keşf ve ilham ile anlaşılmaktadır. Keşf ve ilhamın doğruluğu kesin değildir. Keşf ve ilhamın doğru olup olmadığı ehli sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olup olmamasıyla anlaşılır. Kıl ucu kadar uygunsuzluk bulunursa yanlış oldukları anlaşılır. İşin doğrusu böyledir. İşin doğrusu bilindikten sonra buna uymayan keşflerin dalalet, sapıklık oldukları anlaşılır. Allahü Teala bizi ve sizi, zahirimizi, batınımızı, itikadımızı, ibadetlerimizi peygamberlerin efendisine aleyhi ve ala alihi mines salavati ekmeluha ve minet teslimati efdaluha uygun eylemekle şereflendirsin. Size ve doğru yolda yani ehli sünnet ve cemaat alimlerinin yani dört mezhebin kitaplarının bildirdikleri yolda olanlara selamet versin. Amin.